Kardeşlerim, değerli kardeşlerim, resimlerimi kaldıran arkadaşlara, tırsan arkadaşlara, Kutsal Kur'an'dan Abese suresinin on yedinci ayetini söylemek istiyorum. Ey insanoğlu, siz ne kadar da nankörsünüz. Siz bunu yaparken ben halen daha burada kendimi yakma pahasına sizi korumaya çalışıyorum. Herkes anasından emdiği süte layık davranır. Ben anamdan emdiğim süte layık davranacağım. Ben adam satmam. Dost satmam. Sizi korumak için gerekirse kendimi de yakarım. Ama adam değilmişsiniz. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, bu vatanın fedaileri, bu vatanın delileri, bu vatanın serdengeçtileri. Yüce Allah'a yemin olsun. Turan'ı kuracağız. Türk birliğini kuracağız. Yüce Allah'a emanet olun kardeşlerim.